Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizinle bir oyun oynayacağız. Biz de çok eğleneceğiz, siz de çok eğleneceksiniz. Ama önce taş, kağıt, makas yapıyoruz. Hadi. Taş, kağıt, makas.
Keser.
Ben oturuyorum.
İlk sen şey yap, sen ben oturayım ya.
Tamam. Tamam. Hazır mısın?
Ne yapacağız şimdi?
Şimdi
Bak ben oyunu bilmiyorum.
sağımıza ve solumuza kıyafetler, yani kostümler tutacağız.
Tamam. Tamam.
Sen sağ seçersen sağ taraftaki, sol seçersen sol taraftakileri giymek zorundasın.
Tamam.
Tamam mı? Hazır mısın?
Tamam. Hazırım, bekliyorum.
Tamam. İlk alttan başlıyorum o zaman. Tamam mı?
Tamam.
Geliyorum bak.
Arkadaşlar, kötü bir şeyse söyleyin.
Söylemeyin. Sağ mı sol mu?
Sağ.
Ay tüh ya.
Arkadaşlar, içimdeki hangi hisse onu söyleyeceğim. İçimdeki olan hissi söyleyeceğim. Hadi.
Geliyorum.
Çok heyecanlıyım. Hadi.
Sağ mı sol mu?
Sağ. Ne oldu? Ne çıktı?
Oldu oldu. Hiç olmadı yani. Hiç becerikli bir insan değilsin ya.
Ama ben hislerime güvenerek şey yapıyorum aşkım.
Tamam, aksesuarlara geçiyorum. En son şeye geçeceğim.
Aksesuar da mı var?
Evet.
<laughs> Ne aksesuar ne?
Sağ mı sol mu?
Sol.
Tamam.
Ne çıktı?
Bir şey çıkmadı.
Kötü bir şey değil değil mi bak?
<laughs> Yok değil.
Bak beni rezil etme bak.
Çok eğlenceli. Evet.
Arkadaşlar.
Dıdınt, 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 dıdınt.
Arkadaşlar gerçekten
Korkma, bir şey olmayacak. <laughs>
ödüm koptu. Şey sıksana bunu biraz.
Hı, tamam, sıktım. Hazır mısın?
Evet.
Oo, kudur kudur bey.
Haydi salla sulla be.
<laughs> Seç bakalım. Sağ mı sol mu?
Sol.
Sol mu?
Evet.
Emin misin?
Evet, niye?
Bak bunu hayatta istemeyeceğim bir şey. Bak bir daha soruyorum. Sağ mı sol?
Sağ. Sağ.
Sağ mı, emin misin?
Evet. Ya da sol.
Tamam, emin misin?
Hangisi? Sağ mı sol mu?
Dırınt, dırınt. Son kararını söyle. Dırınt, dırınt.
Sol.
Tamam.
Ha, ne oldu?
Kötü oldu ya.
Niye?
Tamam. Gözünü açabilirsin. Ama kostümlere bakma. Sıra bende şimdi.
Bitti mi?
Bitti.
Ben de kostüm seçmiştim değil mi?
Evet. Şimdi sıra sende. Ama gözlerini kapat.
Geç bakalım.
Beni koruyun. Sizi çok seviyorum.
Kız rimelim bozulacak kız.
Arkadaşlar ben çok kötü şeyler seçmiştim.
Rimelim gitti ya. Ay deme ya.
Umarım yaparsın, sana güveniyorum.
Aa, İnşallah.
Geliyorum.
<laughs> Çok korkuyorum.
Ben ilk.
Gözümde şu an kırmızı halkalar var. Niye?
Benim de öyle olmuştu.
Aa, her yerde.
Sağ mı sol mu?
Sol. Bu taraf.
Sol, tamam.
Güzel miydi?
Hayır.
Ay, İnşallah güzeldir ya. Değil miydi? Ciddi misin?
<laughs> Evet, ciddiyim.
Podyum yürüyüşü yapacağız videonun sonunda.
Çok ciddisin.
Ay.
Sağ mı sol mu?
Bu ne? Alt mı üst mü?
Sağ mı sol mu?
Alt mı üst mü?
Üst.
Bu.
Tamam. Çok iyi.
Ay güldün sen. Ben hissettim.
Çok iyi.
Hayır. Bak canavar gibi yürüyorsun, aklım gidiyor he.
Sağ mı sol mu? Arkadaşlar sakın söylemeyin.
Size güveniyorum.
Orada değil bir kere kamera.
Seçiyorum. Tamam ama onlara güveniyorum.
Tamam hadi, sağ mı sol mu?
Sol. Bu.
Sol hangisi?
Bu.
Sol mu? Tamam, çok iyi.
Hayır değil ya.
Yapacak bir şey yok.
Çok korkuyorum. İnşallah düzgün bir şey seçtirmişsinizdir bana. İçimden biz bunu seçtiğinizi söyledi çünkü. Canavar gibi gelme lan. Geziyor oradan oraya, oradan oraya.
Evet arkadaşlar. Gelelim işin son kısmına. Sağ mı sol mu?
<laughs> Düşünebilir miyim 2 dakika? Hesap yapacağım. Beni seviyor musun?
Sağ mı sol mu? Evet, çok seviyorum.
Bana kötülük yapmazsın değil mi?
Hayır.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Ben de seni seviyorum. Ve bu odadan eleniyorum.
Sağ mı sol mu? Sol.
Burası.
Tam sol. Çok iyisin.
Sağ ol. Kombinim çok güzel oldu, ben inanıyorum ama.
Açayım mı gözlerini?
<laughs> Aç.
Açayım mı?
Aç aç.
Sizce ödülümüz ne arkadaşlar?
Ney?
Ödülümüz ne sizce?
Bak tam benim kombinime puan verecekler. Tam yorumla. Bir benim yaptığım şeye.
Tamam. İşte arkadaşlar şimdi hangisinin kombini daha güzelse, komikse ona yorum yapacaksınız.
Benimkisi güzelse Manolya ablanın yaptığı kostüm daha güzel değil. Kombin daha güzel değil. Eğer Yusuf'un yaptığı güzelse onu yorumda yazın.
Şimdi
Benim kombinim hangisi?
ilk kim gidip kombini giyiyor? Hayır, ben kazanmıştım ama.
Sen. Sen gel onun içine taş kağıt makas yapalım.
Tamam hadi.
Hadi. 1, 2, 3. Taş.
Dur.
Taş.
Dur.
<laughs>
<laughs>
Hadi sene.
Taş, kağıt, makas.
Yeter be. Hep kağıt yapıp duruyorum. Niye makas yaptın?
Tamam, bir şans daha tanıyayım.
Tamam valla hadi. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3.
3, 3. Taş, kağıt, makas.
Aa, hadi git.
Sen de bir hak ver.
Tamam, bir hak daha veriyorum hadi. 1, 2.
3.
Niye bekliyorsun?
Taş, Hadi, taş, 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 kağıt, makas.
Hile Makas.
Taş, kağıt, makas.
Hadi. Aa. Evet, şu anda karşınızda eşimin kombini. Sahneye buyurun Yusuf Bey.
Ya Messi ile topuklu ne alaka Allah aşkına. Yürüyemiyorum da.
Tamam ama manken gibi yürümen lazım.
Ya yürüyemiyorum ama.
Geri. Bir poz verin.
Messi bunu görse bize hakaret eder yemin ediyorum.
Ben 15 sene boyunca bu abdestsizle İspanya'da beraber oynadım.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Ayaklarım.
Topuklu giyme demiştim sana dışarı çıkarken.
Aman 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 aman. Evet arkadaşlar. Şimdi benim Manolya'ya seçtiğim kostümü gösterecek size. Gelebilirsin. Hadi kara daha iyi. Daha iyi.
Ciddi bir iş yapıyorum şu an, mankenlik.
Güzel kostüm seçmişsin ya arkadaş. Kostümün fena, önümden çekil.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Ne diyorsun şimdi? Kimin kostümü daha güzel arkadaşlar?
Şimdi yorumlarda belirtmenizi istiyorum.
Şimdi kimin kostümü güzel arkadaşlar?
Yusuf'un diyorsanız yorum yapın. Manolya'nın diyorsanız yine yorum yapın. Böyle içeriklerin devamını gelmesini istiyorsanız
Takip edip beğeni atıp abone olmayı unutmayın.
Sizi çok seviyoruz.
Görüşürüz.